Merhaba sevgili dostlar. Uyku, uyku problemleri çağımızın sorunu. Çünkü hepimizin kafası dolu. Zihnimiz bizi esir almış durumda. Ekonomik kaygılar, sağlık kaygıları, ilişki kaygıları, iş hayatındaki kaygılar, korkular, anksiyete, depresyon e, ve bildiğiniz gibi uykumuzda şarj oluyoruz. Dinlenmemiz önemli ama uykumuzda da dinlenemezsek, rüyalar yoluyla karışık rüyalar, kabuslar, ertesi gün yine kötü kalkıyoruz ve bu döngü devam ettikçe daha da ağırlaşıyoruz. E, bu sebeple derin bir uykuyla ilgili kısa ve etkili bir çalışma hazırladım sizler için. Derin uyku, uyumadan önce bir kere tabii beslenmemize çok özen göstermeliyiz. Geç saatte yemek yememeliyiz. Bu da önemli. Beslenme açısından önemli. Ee, özellikle yatak odamızı, tüm evimizi bildiğiniz yöntemlerle, enerji yöntemleri biliyorsanız yöntemlerle, bilmiyorsanız ada çayıyla, özellikle zaman zaman ada çayının dumanıyla, tütsü gibi e, yakarak enerjisini temizleyiniz evinizin. Bu da önemli. Enerjisi ağırsa evin, kapalıysa o zaman rahat uyumanızı bekleyemeyiz. Bunlar önemli noktalar. Ve şimdi tabii ki daha da önemlisi zihni boşaltmak. Uyurken artık geleceği düşünmek, geçmişte yaşamanın bir anlamı yok. Bu sebeple uykuya dalmadan önce derin bir şekilde enerjinizi, zihninizi boşaltmalısınız. Şu anda gözleriniz kapalı ve yattığınızı, rahat bir pozisyonda yattığınızı hayal edin. Derin bir uykuya dalmaya hazırlanmaktasınız. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni derin bir uykuya hazırlıyor. Giderek derinleşmektesin.
Ve şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Aton enerjisi orada yoğunlaşıyor ve zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Zihnin boşalıyor. Derin bir uykuya kendini bırakmaktasın. Üstadlar, mistikler uykuyu yarı ölüm olarak tanımlarlar. Kendinlesin ve gecenin derinliğine bedenini bırakmaktasın. Bedenin rahat ve derin bir uykuya girmektesin. Kendini, bedenini şarj ettiğin, enerjini yenilediğin derin bir uykuya dalmaktasın. Zihnin boş ve sen huzurlusun. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Enerji bedenin koruma altında. Rüyalar yoluyla, istemsiz astral yolculuklarla bir yerlere gidip de tesir almıyorsun. Enerjin koruma altında. Huzurlu ve dengedesin. Derin bir şekilde uyumaktasın. Ve sabah harika bir enerjiyle kalkmaktasın. Yenilenmiş, dinlenmiş bir şekilde kalkmaktasın. Evet, bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Herkesin uyku sorunu aynı seviyede olmayabilir. Yoğun uyku sorunu çekenler yirmi bir gün bunu düzenli yapsınlar. Ara ara tekrar yapabilirler. Ve görünürde herhangi bir uyku sorunu çekmeyenler de daha kaliteli uyku deneyimlemek için yapabilirler. Değerli yorumlarınızı videoların altında beklemekteyim. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.